Çünkü bu bakanlar istiyorlar ki bu
Sayın ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, sayın milletvekili adaylarım, sayın
2013 yılından beri bu ülke sıkıntıda. Bu ülke büyümüyor. Esnafın yüzü gülmüyor. Siftah etmeden kepenk kapatıyor. Ama esnafın durumuna, ne vatandaşın durumuna, ne çiftçinin durumuna aldıran yok. Bakın değerli hemşerilerim, bu ülkenin en zengin %1'i 2002 yılında bu ülkenin toplam servetinin %38'ine sahipmiş. 2014 yılında en zengin %1'in elindeki servet ülkenin tüm servetinin %54'üne çıkmış. Bu ancak ve ancak Rusya'da olmuş. Rusya'dan sonra dünyada biz ikinciyiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak dedik ki biz vatandaşımızın gerçek sorunlarına çözüm önerilerini söyleyerek bu seçim kampanyasını yürüteceğiz. Ve başladık programlarımızı, planlarımızı, projelerimizi açıklamaya. Önce dedik ki emeklilerimiz 2002 yılından bu yana Türkiye'de yaratılan refahtan pay alamıyor. O zaman bu mağduriyetlerini gidermemiz lazım. Emeklilerimize dini bayramlarda birer maaş ikramiye vereceğiz dedik. Bu memlekette yoksul aile kalmayacak. Peki yoksul aileler hangi aileler? Ayda 720 liranın altında geliri olan en küçük aile yoksul aile. O zaman şunu söyledik. Bu ülkede ayda 720 lira gelirin altında kalan aile kalmayacak, sosyal destekleri iki katına çıkaracak.